Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Türkiye'nin gözbebeği Ankara'dayız, başkentteyiz. Başkente dair lezzetlerden bir tanesi yumurtalı gobit diyeceğiz. Biraz sonra gobit nedir, ne değildir hepsini sizlerle birlikte ben de öğreneceğim. Ama o da yetmez. Ankara denildiği zaman bir lezzet daha var. Arnavut ciğeri, böyle ekmek arası. Onları da size göstermek istiyorum. Ustam hemen arkamda bizi bekliyor. Müsaadenizle geçiyoruz. Ama ondan önce ne diyorum? Kahve zamanı. Videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Recep Ustam kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun abim.
Sağ olasın.
Adana'dan kalktık geldik Ankara'nın gobitini yemeye. Abi sen bize hem gobiti yap hem de anlat istersen.
Evet.
Nedir gobit?
Gobit Ankara sanayisinin yüz yıllık patentli malı.
yüz yıllık lezzet diyorsun yani.
Gobit, evet. Gobit demek,
İsmini ekmekten alıyor, doğru mu?
evet.
Gobit ekmeği.
Tatlı ekmek demek.
Tatlı ekmek demek.
Evet.
<laughs> İçerisine yumurta giriyor haşlanmış.
Evet, yumurta, yeşil soğan, domates, pul biber.
Doğrayalım abi.
Biz de yiyeceğiz he.
İlk olarak şöyle bir yumurta geldi. Haşlanmış.
İsteyene çiftli yapıyoruz, isteyene tekli yapıyoruz.
Tabii fiyat farkı var.
Tabii yumurta parası alıyoruz.
Şöyle yumurtadan sonra yeşillikler gelecek galiba.
Evet.
Abi kaç yıldır bu gobit işini yapıyorsun?
on beş on altı yıla yakındır yapıyorum.
Maşallah, inşallah yirmi beş otuz beşler olsun.
<laughs> O kadar da yaşayamayız ya.
<laughs> Yok abi, olur mu ya? Allah sana sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin, amin cümlemize.
Domates koydun. Taze soğan.
Evet. Pul biber.
Biraz daha domates geliyor. Şimdi bu şekilde gobit ekmeğin içerisinde yumurtası, yeşilliği, domatesi. Ne kadar abi fiyatlar?
Evet. on üç lira.
on üç lira. Vallahi gerçekten de sanayide mahalle arasında bu lezzetin bu kadar ünlü olmasının nedeni bence fiyatı. on üç liraya abi bir şey kalmadı ya memlekette.
E işte öyle de bu ekmeğe lezzetli bunun. Özel bir ekmek.
Tatlı ekmek diyorsun.
Evet.
Taş fırınlardan mı pişiyor gobitler?
Evet.
Abi eskiden, belki bundan bir kırk elli sene önce Ankara'da çok daha fazla gobitçi varmış ama şimdi pek fazla kalmadı diyorlar. Doğru mudur?
Şimdi Ankara'da benim bildiğim hakiki gobit ekmeğini yapan iki fırın kaldı.
İki fırın kaldı. Siz sabah erkenden gidiyorsunuz ve fırından ekmeklerinizi, yumurtalarınızı alıyorsunuz.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Evde hazırlıyoruz, getiriyoruz yumurtayı.
Şimdi gobitin önemli özelliği ekmek dedik. Doyurucu olması, içerisinde yumurta var.
Çok.
İşçinin, emekçinin öğünü.
Evet.
Onu şuraya da kimse kimseye bir şey vermez abi valla. Eline koluna sağlık. Bir de sen de zannedersem Arnavut ciğeri de var.
Afiyet olsun. Evet.
Bir Ankara'ya gelmişiz. Arnavut ciğeri de yiyelim abi.
Olur, yaparım.
Bunu abime verelim. O yiye dursun. Biz bundan sonra müsaadenle Arnavut ciğerine geçelim.
Olur.
Arnavut ciğerinin de nasıl yapıldığını göstereceğiz.
Abi Ankara'da genelde nerede bulabilirler seni? Neredesin?
Ben Oslim İvedik bin yüz yirmi iki caddedeyim.
Hep burada mısın yani?
Evet. sekiz yıldır buradayım.
Şöyle ben bir yerini göstereyim. Yol kenarında ustam. Kaçta geliyorsun?
bin yüz Sabah on buçuk on bir gibi açıyorum.
Tamam.
Bitene kadar devam ediyor.
Bitene kadar devam.
Evet.
on buçuktan sonra gelebilirler.
Evet.
Şöyle göstereyim ben tekrardan. Ekmeği de gerçekten doyurucu ya. Misler gibi de yeşillik kokuyor burası.
Ekmek lezzetlidir.
Valla bayağı da sevenin var. Arnavut ciğerine geçebilir mi abi?
Çok. Kim yiyecek, sen mi yiyecek?
Ben yiyeceğim abi. Arnavut ciğerini ben istiyorum.
Yarım tek, yarım ekmek mi tüm ekmek?
Yarım ekmek ve Arnavut ciğeri alalım. Somun kullanıyorsun ciğerde.
Evet. İsteyene somun, isteyene gobi de isteğe bağlı.
Süper. Doymak isteyen somun yesin, değil mi? Tadını almak isteyen de gobit yesin.
Evet. Aynen öyle.
Hafif bir belki abi ekmeğin içine de al, almanı isteyebilirim senden. Eline koluna sağlık.
Bu ciğer özel yapım. Sırrı bende saklı.
Zarını alıyorsun tertemiz.
Evet.
Pişiriyorsun. Kendin pişiriyorsun.
Kendim yapım, kendim temizlerim, kendim yaptım.
Vallahi efsane lezzetler. Ankara'nın unutulmaz lezzetleri bunlar. Her geçen gün sayısı azalıyor ama sanayicinin, emekçinin, işçinin vazgeçemediği öğünler bunlar. Abi bayağı da böyle bir ekmeğe kapladı yani koyduğun ciğer. Bir porsiyon değil mi bu?
Bir porsiyon, yarım porsiyon bu.
Peki fiyatı nedir bunun yarım ekmeğinin?
on beş lira.
on beş lira. Tüm ekmek isteseydik yirmi sekiz lira.
yirmi sekiz lira.
Soğan piyazı koyuyorsun.
Evet. Domates, yeşil domates.
İsterim domates de olsun. Hatta biz böyle Adana'dan geldik. Severiz. Pul biber de olsun.
Adana, Adana kebabı kadar lezzetlidir.
<laughs> Abi biraz sonra ikisinin de tadına bakacağız. Memleket neresi?
Memleket Çankırı.
Çankırı. Çankırı'ya da buradan selam olsun.
Aleykümselam.
Domates yetmedi ustam. Biraz daha domates koyuyor içerisine.
İsteğe bağlı yapıyoruz karnı türünü.
Tamamdır.
Acı.
Bu. Acı olsun abi. Acı olabilir. Bunun da yarım on beş, tümü yirmi sekiz dedin.
Evet.
Gobit'in de on üç lira olduğunu söylemiştin. Ya da söylemediysen ben söyleyeyim.
Evet.
Hemen burada bir de termosun var. O termosu da ayran ikram ediyorsun insanlara.
Evet. O bardağı, duble bardak dört lira.
Fiyatı ne kadar ayranın? Tamam.
Yayık ayranı.
Kendin yapıyorsun, getiriyorsun.
Kendimiz yapıyoruz.
Vallahi burada her şey ustamın elinin altından çıkıyor. Abi eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Geliş gidiş saatlerini söyledik. Bitti mi gider dedik. Öğleden sonra kalır mısın akşam üstüne?
Belli olmaz. Bazen erkenden bitiyor, bazen beşi altıyı buluyor.
<laughs> Hadi bakalım gençler. Tadım zamanı diyoruz. Abi eline koluna sağlık.
yirmi iki ayran.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi müsaadenizle yaptırdığım gobitin öncelikle tadına bakacağım. Çünkü buraya asıl gelme amacım gobit.
Acı macı atıyordum.
Yüzyıllar önce burada böyle fırınların önünde gobitçiler bekler, ekmeklerini, haşlanmış yumurtalarını alır. Ankara'nın sokaklarında dolaşırlarmış. Şimdi müsaadenizle biz de bu lezzeti tadına bakmak için bir lokma alıyoruz.
İyi yapayım elini.
Ya adamlar program yapıyor işte.
Bunun fiyatı on üç lira.
Eski o zaman dibine geldiğinde
Ustam
öldü gitti.
on beş yıldır bu işi yapıyor. İnşallah Allah ona uzun ömürler versin. yirmiler yirmi beşler olsun dedim. Ne diyelim, böyle asırlık lezzetler inşallah yok olmazlar. Mutlaka birileri bunları yapar da bu lezzetlerin devamı gelir. Bir sanayicinin, bir emekçinin, bir öğrencinin sabah kahvaltısında çok rahat yiyebileceği, bir sonraki öğüne kadar onu tok tutabilecek içerisinde yumurta, yeşillik ve domates var. Hani istersen bir yaklaş. Şöyle de güzel bir ayran doldurdum hemen kendime termostan. Böyle dört liraydı değil mi abi?
Evet.
Bu şekilde de dört lira. on üç lirada gobit, on yedi liraya karnınızı doyurup iki bin yirmi iki yılının Ağustos ayında işinize gücünüze gidebiliyorsunuz. Son lokmamı da alıp artık Arnavut ciğerine geçmek istiyorum. Bence içerisindeki hiçbir şeyi eksiltmeyin. Taze soğanla yumurta zaten bizim çocukluğumuzun sokumu. Biz sokum diyoruz, onlar gobit diyorlar. Şimdi ben müsaadenizle bunu bırakacağım ve bir sonraki lezzete geçeceğim. Arnavut ciğerine geçiyoruz. Şimdi dostlar, canlar, şöyle bir Arnavut ciğerli ekmek arasında bir göstereyim. Zarlarını genelde zaten kendileri soyuyorlar. Ciğerlerini kendileri pişiriyorlar. Arnavut ciğeri zaten nereye giderseniz gidin hep aynı ama Ankara'da bu lezzet bir başka. Bize de mutlaka yemeden dönme denirdi. Ustam da ben bunu yapıyorum deyince ondan istedim. Şimdi müsaadenizle ilk lokmayı alıyorum. Güzel. Ankara danayı sevdiği için dana eti tüketiyor. Ciğerde de dana ciğeri kullanıyorlar. Doğru değil mi abi? Dana ciğeri kullanıyorsunuz.
Doğru, hepsi var.
Burada bizim Adana gibi, Hatay gibi kuzunun çok tüketimi yok. Yarım ekmek on beş lira. Müsaadenizle ben bir lokma daha alacağım. on beş lira. Yanına da dört lira ayran. on dokuz liraya ciğer yiyorsunuz. Dana ciğeri sevenler mutlaka gelsinler. Ben genelde kuzucuyum ama kuzu ciğerci olmama rağmen dana ciğerini buldum mu affetmem. Müsaadenizle bir lokma daha alacağım.
Misler gibi bir öğün. İçerisindekileri bence hiç çıkarttırmayın. Orijinalde nasılsa siz de gelin o şekilde yiyin. Siz de gelin dedik ama Ankara'da nerede olduğumuzu söyleyeyim. O S B'deyiz, İskitler'deyiz. Ustam böyle hemen yol kenarında yukarıya doğru çıkarken sağ tarafta tezgahında hizmet veriyor.
Burada mı yiyeceğim?
Haşlanmış yumurtalar, gobitler, ciğerler, her şey var. Gelin, görün, deneyin diyorum. Ben gömmeye devam. Böyle ortaya logoyu bırakıyorum. Ankaralılar, Türkiye'nin değişik yerinden insanlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sağa solda iki tane video bıraktık. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Güzel Ankara'dan, güzel başkentten gobitle, ciğerle veda ediyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Biz gömmeye devam. Hadi bakalım.